Açıyorsa hiç olmaz.
Evet. Gittin mi bahçeye? Hatta birazını kesmiş, kızdım anneme, neyi kesiyorsun?
Arıya zarar vermez yavrum, dur şimdi.
Yok, bunlar
Arka, arka, arka taraf yapraklı tarafı, çiçekli tarafı tam. Arka tarafını çek. Arka taraftan çek.
Şeyde yapısı yapsanıza.
Arkadan da çek. Arka taraftan.
Çek çek.
Bizim burada bir flora kaynağımız çok kısıtlı. Yani bizi mağdur edecek bu. Ee, o yüzden biz sizden e, bu konuda duyarlı olmanızı talep ediyoruz.
Arıların tam gelişim döneminde polen mevsiminde kesilen katliama bakın. Yapılır mı yani bu? Bu tam şimdi arıların gelişim zamanı. Polenin bol geleceği bitkidir bu defne ağaçları. Yazık günah değil mi yani bizlere? Kaç nüfus Abana'da, Bozkurt'ta, Çatalzeytin'de geçimini arıcılıkla sağlıyor. Ekonomiye kaç milyon dolar katkı sağlıyor mesela.
Orman kesmek işte.
Arkadaşlar biz Marmaris'e arıcılık seminerine gittiğimizde Sayın Orman ve Su İşleri Bakanı Devlet Veysel Eroğlu konuşma yaptı.
Veysel Eroğlu.
Arıcılara her türlü ormanımızı açıyoruz. Bal ormanları kuracağız. Bu mu kurdukları bal ormanları bunların? Böyle mi orman kuruyorlarmış arıcılara bal ormanı?
Şöyle resmen
Katliam yaparak yani.
Bir yandan arı kesilmiş. Hoca, budama diyorlar. Böyle budama
Böyle budama oluyor mu ya?
Budamış işte, ne var ne yok budamış.
Abi gidelim de iş işten geçmeden neredelerse söyleyelim çıksınlar. İyilikle çıkarlarsa çıkarlar, çıkmazlarsa
Adam resmi almış o bir şey diyemezsin ya.
Resmisi falan yok onun. Resmi bu işin resmisi falan.
Seyretme yapıyormuş, temizlik yapıyor. Neresi temizlik?
Ama bunu böcek
Ya bir yandan arı kesmişler işte ya. Bir yandan arı ya. Başka bir şey değil. Bir yandan arı kesmişler.
Ya bu ormancıların hepsi böyle şey şarapçı mı ya?
Ne buradan ya duvarcıya
Alandan şu alanı çekse yeter zaten. Şurayı çek, komple talan et. Gel bak, gel yukarı. Dolunu almak için.
Tabii canım, yukarı yükselemediği için dibinden kesmiş komple. Ondan sonra da bu altta, altta işine yarayanları almış.
Adam kamyonu doldurmaya bakmış. Bırak. Böyle seyretme ne temizliği ya.